Birinci şekilde verilen silindirin içinde bir çarpı on üzeri sıfır artı bir çarpı on üzeri eksi bir artı iki çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri eksi üç metre yüksekliğinde su vardır. Birinci şekildeki suyun içine ikinci şekildeki gibi iki bilye atıldığında suyun yüksekliği iki çarpı on üzeri sıfır artı yedi çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri eksi üç metre olmakta ve su taşmamaktadır. Birinci şekildeki silindire yedi bilye atıldığında su taşmadığına göre suyun yüksekliği kaç metre olur diye bize soruluyor. Birinci şekildeki suyun yüksekliğine bakacak olursak bir tam binde yüz yirmi beş metre olduğunu görüyoruz. İkinci şekildeki suyun yüksekliği de iki tam binde yetmiş beş metre olarak verilmiş. Burada iki bilye suyu ne kadar yükseltmiş ona bakacak olursak iki tam binde yetmiş beşten bir tam binde yüz yirmi beşi çıkarttığımız zaman sıfır, beş, ondan bir çıktı dokuz ve burası da sıfır olarak geldi. iki tane bilye suyu sıfır tam binde dokuz yüz elli metre yükselttiğine göre bir tane bilye ne kadar yükseltir bunu arıyoruz. dokuz yüz elli ikiye bölersek dört yüz yetmiş beş olur, yani sıfır tam binde dört yüz yetmiş beş metre olarak bulmuş oluruz bir tane bilyenin yükselttiği su miktarını. yedi tane bilye atıldığına göre yedi ile çarparsak bize verilen bu ifadeyi yedi bilyenin toplamda ne kadar yükselttiğini hesaplamış olacağız. yedi kere beş otuz beş, elde var üç, yedi kere yedi kırk dokuz, üç de elde var elli iki, elli ikinin ikisi elde var beş, yedi kere dört yirmi sekiz, beş de elde vardı otuz üç, otuz üçün üçü tekrar elde var beş, yedi kere sıfır sıfır, eldemizi de yerleştirdiğimizde üç tam binde üç yüz yirmi beş metre yükselttiğini söyleyeceğiz. Şimdi burada birinci şekle yedi bilye atıldığı için ve birinci şekilde de başlangıçta bir tam binde yüz yirmi beş metre su olduğu için bu iki sayıyı toplarsak toplam yüksekliğin ne kadar olduğunu hesaplayacağız. beş ile beşi topladık on, elde var bir, iki, iki daha dört, bir de elde vardı beş. üç ile biri topladık dört, üç ile biri topladık tekrardan dört oldu. Şimdi şıklara baktığımızda bunun çözümlenmiş halde verildiğini gördüğümüz için biz de çözümleyelim. dört çarpı on üzeri sıfır artı dört çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki olarak çözümlersek doğru cevabın B seçeneği olduğunu göreceğiz. Doğru cevap B seçeneği olacak.